Maalesef internet bağlantısından dolayı ara ara yayın kopuyor. Evet, görüyorsunuz alevleri. Artık yola dayanmış durumda. Şu an alevler yola dayanmış durumda, görüyorsunuz. Evet, helikopter. Evet, ikinci helikopter. Güneşten göremeyebilirsiniz. Şu an iki oldu. Evet, görüyorsunuz alevlerin. Evet, görüyorsunuz. Bu tarafı komple çevreledi. Evet. İnanın ne konuşacağımı, ne telaffuz edeceğimi bile bilmiyorum. Gün ışığından dolayı alevler çok net belli olmasa da ayırt edebiliyorsunuzdur. Evet, şu an görüyorsunuz arka arkaya vatandaş artık itfaiyelerin üstüne çıktı, su şeyle tankerlerin üstüne çıktı. Herkes bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Allah'ım sen büyüksün Yaradan Allah'ım. Biz de Sevik Ajans ekibi olarak 4-5 kişi günlerdir takip ediyoruz. Yine buradayız. Elimizden geldiğince burada çalışanlara da yardım etmeye çalışıyoruz. Maalesef görüyorsunuz.
Evet. Güvenlik güçlerinin güvenlik kontrolünden yaklaşık 2 kilometre kadar yukarıya geldik. Evet. Şu an tam üzerimde. Yani bu.
Yol üzerindeki sivil araçlar, lütfen yolu boşaltalım. Sivil arabalar, lütfen yolu boşaltalım. Yol üzerindeki sivil araçlar, lütfen araçlar.
Bazen basın mensuplarını da almıyorlar. Ama biz elimizden geldiğince daha sizleri haberdar edebilmek için. Kolay gelsin abi.